Evde interneti var, bilgisayara vakıf, klavye biliyor. İnternette bir gezinebilir ama bu işe gönül verdi ve dedi ki Mert Hoca'ya bana bir eğitim ver de ben de başarılı olayım.
Bir gün telefonum çalıyor. Kanada numarası. Merhaba Mert Bey, nasılsınız? İyi. Biz İngilizce bilmiyoruz. Kanada yaşıyoruz üç senedir. Ne yapıyorsunuz?
Çok iyiymiş. Bu da bu kısmı çok iyiymiş.
İşte kızımız Kızımız Kanadalı biriyle evlendi. Biz de torunlara bakmaya geldik. Çok sevdik, çok beğendik burayı.
Ha.
Burada yaşıyoruz. E ya canımız çok sıkılıyor. Sizin işte böyle böyle gördük. Ne yapabiliriz? Hani benim rekorumu söyleyeyim sana. yetmiş iki yaşında aylık üç dört bin dolar kazanıyor. Şuraya geleceğim.
Gerçekten mi ya? Bir dakika.
Hayır, şuraya geleceğim. Adama kızı, damadı. Diyor ki ya Kanadalı damat herif Kübekli benle dalga geçiyor ya. Ben Trabzonluyum falan diyor adam şimdi, tamam mı?
Ha, ah, bir dakika, Trabzonluysa başarır. O seksen ikide de başarır.
Demiş ki adam demiş ki ya demiş baba demişler yani sen bunu yapamazsın, sende bu yok.
<laughs>
O da demiş ki yaparım. Adam yaptı.
Tamam, eğitim bitti. Güldük, eğlendik. Bir saat eğitim yaptık. Bir saat sohbet ettik. Cansu'nun programında anlattığım gibi. Hadi görüşürüz çocuklar. <laughs> Hayatta başarılar mı?
Bizde bir sistem var. Biraz önce anlattığım gibi yapay zeka destekli ve bizzat bizim fiziki olarak cevap verdiğimiz bir sistem.
Hmm.
Yani yapay zeka orada cevap vermiyor.
Tamam.
Biz bizzat buna yazıyla cevap veriyoruz.
Ha, bildirim geliyor muhtemelen eğiticilere.
Tabii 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 bir sistemin içerisindeyiz.
Eğitimcilere. Ha.
O sistemimizde ne yazarlarsa onu sistemden cevaplıyoruz. Ha, bu arada Mert Tanciğer ve E-ihracat Türkiye Instagram kanallarına da biri bir şey yazarsa orada da bizzat ben cevaplıyorum. Bize kim bir soru sorarsa öğrencimiz veya öğrencimiz değil, inan hep cevap veriyoruz. Yani mesela workshoplar açıyoruz YouTube'da. Benim işte eğitmen ekip arkadaşlarım o workshoplarda var. O workshoplarda hani bizim öğrencimiz veya bizim öğrencimiz değil, hep bunların cevaplarını veriyoruz. Ne soruyorlarsa.
Online üzerinden bu insan ilişkilerinin nasıl kurulduğunu çok anlamıyorum. Biraz anlatsana.
Amazon'dan satın alıyor, Amazon'da satıyor.
Birbirlerini tanımalarına gerek yok.
Hiç hiç gerek yok. Sen sadece borsa gibi görüyorsun. Ürün nerede ucuz, nerede pahalı. Ona göre ürünün rotasını sen çiziyorsun.
Tabii burada ama mesela bazı kriterler var. Ucuz gördüğün mağazada muhtemelen onun böyle notu falan var. Hani bir gerçek mağaza mı değil mi, bunları da ayırt.
Hepsi gerçek mağaza. Amazon'da hiç fake olmaz.
Ya.
Amazon bu konularda çok katı bir politikası var. Bunların hepsi gerçektir. Yani Amazon'dan gönül rahatlığıyla her şeyi alabilirsin.
Peki bu dropshipping vesaire senin depolama alanın olmadığında, bir sermayen olmadığında, bu bir yerden bir yere satıldığında burada banlanma riskin falan oluyor mu?
İşi yavaş yavaş hakkıyla yapıyorsan inan oluyor. Ama tabii bizim öğrencilerimiz çok fazla satış da yapıyor. Bazen hızlı satıştan dolayı böyle iki üç gün askıya alındıkları bile oluyor. Aslında bu da bir başarımızın tarafı.
Böyle çok hızlı oluyor, dikkat çekiyor. Bir dakika diyor yapay zeka muhtemelen burada yolunda gitmeyen bir şeyler var.
Tabii ki.
O zaman mağaza askıya alın. Mağaza askıya alındıktan sonra geri geliyordur herhalde.
Ya gene kontrol oluyor. İki gün sonra açılıyor. Çok da önemli bir durum değil. Ama burada şuna özellikle dikkat çekiyorum.
Hı hı.
Artık meslekler değişiyor. Dünyada ticaretin yolu değişiyor.
Burada kişiler artık yok. Tamamıyla büyük firmalardan yararlanıp onların ucuz olan yerlerinden pahalı olan yerlerine dropshipping, arbitraj bunu yapmalıyız. Türkiye'de bunu herkes yapmalı. Ben hep şunu diyorum. Dijitalden para kazanın da nasıl kazanırsanız kazanın. Kendi ürününüzü üretebilirsiniz. YouTube'da içerik üretebilirsiniz. Instagram'da bir şeyler yapabilirsiniz ama mutlaka dijitalizasyon çok çok önemli.
Sence mesela Türkiye bu dijital dönüşüme yeteri kadar hızlı adapte olabiliyor mu?
Aslında Türkiye çok hızlı adapte oluyor ama Türkiye'de doksan milyon bir nüfus var. Hani Türkiye ne yaparsa daha fazlasını yapmalı. Çünkü potansiyel yüksek, insan nüfusu fazla ve Türkiye hem batıya hem doğuya entegre bir ülke.
Almanya'dan Amerika'ya bir ürün satarken mi daha kolay? Yurt dışı yurt dışı mı? Türkiye yurt dışı mı?
Eğer bir ülkeden ürün satın almışsan ve başka bir ülkeye gönderiyorsan işin çok kolay. Çünkü aldığın ürün zaten Amazon'un bir ürünü. Ürün çoktan Almanya veya Amerika'ya girmiş veya ürün Türkiye'de. Zaten Türkiye ihracat anlamına çok sıcak bir ülke.
Hı hı.
Yeter ki sen ihracat yap Türkiye'de. Aslında aynı mantık Almanya'da, Amerika'da da var.
Peki mesela ihracat konusunda teşvikler de var değil mi bizde? Onlardan yararlanabiliyor muyuz bu e-ihracat konularından?
Özellikle Türkiye'deki kurumsal şirketler, KOBİ'ler üç yılda Ticaret Bakanlığı'nın e-ihracat teşviği diye özel bir teşviği var. üç yılda üç milyon dolara yakın bir teşvik almaları söz konusu.
Biz mesela herkes konuştuğunda bir şeye tamam o tren kaçmıştır algısındayız. Ama zannediyorum ki e-ihracatta bu böyle değil. Neden bugün hala başlanabilir ya da neden bugün başlanmalı?
Bizim ürün satmak istediğimiz ülke Amerika. Ürün satmak istediğimiz ülke İngiltere, Almanya.
Hı hı.
Ben her zaman şu örneği veriyorum. Amerika'da otuz beş bin tane havaalanı var. otuz beş bin tane havaalanının olduğu bir ülkede fırsatın kaçması söz konusu değil. Çünkü bu saydığımız ülkelerdeki raflardaki bin üründen sadece biri Türk malı.
Pazar payı da hala var Türkiye için. Yani şu an geç kalınmış değil. Ya bu çok önemli bence.
İşini doğru yapan biri için hiçbir şey geç değil aslında.
Şimdi eğitimlere gelelim biraz. Neden dört Ağustos'ta böyle yazın sıcağında? <laughs> Ben burada değilken <laughs> mesela ki katılabilirim aslında online ama benim tatilime denk geliyor. Hani neden dört Ağustos eğitim?
Amazon'un en hızlı olduğu, aslında e-ticaretin en hızlı olduğu zamanlar Ekim, Kasım, Aralık. üç ayda dokuz aya bedel bir ticaret söz konusu.
Altın aylar yani.
Akademidekiler de hep soruyor. Hocam niye yazın sıcağında? Ben de diyorum ki önümüz kış. O Ekim, Kasım, Aralık'ı hiç kimsenin kaçırmaması lazım. Orası bizim en çok para kazanacağımız dönem.
Böyle bir bonus topluluk falan diyorsun. Ondan dolayı mı her pazar canlı yayın yapıyorsun? yirmi iki miydi? Bir, bir anlatsa canlı yayında ne yapıyorsunuz?
Saat yirmi ikide Mert Tanciğer YouTube kanalında herkese bir gel diyoruz. Ekip halinde toplanıyoruz doksan yüz kişi. İnsanlar başarılarını anlatıyor, sorularını soruyor. Sohbet etmek isteyen kişiler işte diyor ki hocam ben de katılabilir miyim?
Son.
Onları da alıyoruz, katıyoruz, sorulara cevap veriyoruz. Ve aramıza özellikle yeni katılmak isteyen kişilere diyoruz ki bak kardeşim gel Komünitemiz böyle, birliğimiz böyle, platformumuzda bunları yapıyoruz. Akademimizde var, danışmanlık da var. Ayrıyetten bizim de sattığımız ürünler var. Herkes eteğindeki taşları döküyor.
Ne kadar sürede başarılı oluyorlar?
En zaten çok sorulan soru bu. yirmi saatlik birebir eğitim veriyoruz. beşinci altıncı saatinde satışa başlıyorlar. Hani burada önemli olan kendini bir uçurumdan aşağı bırakmak.
Ha.
Başladığın zaman zaten gerisi geliyor. Bu kolay bir iş ama konsantre olunması gereken bir iş. Adam ne diyor biliyor musun? yirmi yirmi beş bin dolar bile diyor ben bu işe kızım için yatırırım. Kızım mutlu olsun yeter. Kız mühendis bu arada, ziraat mühendisi. Atanamadığı için ben kızımı suratını asık görüyordum. Şu anda benim için en önemli olan şey kızımın mutlu olması. Para pul gelir geçer. Bunlar hiç önemli şeyler değil diyor. Yani ben hasta oldum babaya.
Bin doları on bin dolar yapan.
Tabii. Tabii tabii bin dolar on bin dolar yapmış. Şimdi bin dolarla başlıyor. Şimdi yirmi beş otuz bin dolarlık sermaye ile daha da işini büyütecek. Atanmayı bekleyen bir ziraat mühendisi, çok da akıllı bir kız Mersin'de. Diyor ki kızımın yüzünü asık görüyordum. Şu anda mutlu görüyorum. Benim konum bu. Ben para pulun peşinde değilim.
Aynen işte.
İşte gerçekten doğru bir duruş.
Evlat, evlat başka, o da başka bir bölümün konusu olsun. Ben de yani onun yüzü asıldı mı evladım benim dünyam duruyor gibi oluyor. Allah iyilerle karşılaştırsın tüm evlatları. Ana duamı da yaptığıma göre Mert Tanciğer'i efendim YouTube'dan, Instagram'dan, TikTok'tan ve LinkedIn'den <laughs> takip etmeyi unutmayın.
Amin.
Eksik söylediysem tamamlayın. Beni de takip edin. Kanalımı takip edin. Bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlaka konuşalım dediğin bir yer var mı?
Bence artık bu saatten sonra da izleyenler yorumlarda sorularını sorsun veya bizim kanallarda yorumlar yapsınlar, mesaj yollasınlar. Onların hepsine biliyorsun bizim akademide ben cevap veriyorum.
Aa, çok iyi.
Tabii hiç cevap verdirtmem başkasına. Bizzat ben sorulara cevap veriyorum.
Sosyal medya üzerinden gelen sorulara.
Tabii tabii bu şekilde yani akademinin ve ihracat Türkiye'nin nabzını çok iyi tutuyorum.